Hemen duyurayım ben nasıl bir yer. Şimdi Medjugorje tarafında eğer
Bakın.
Ne diyeceğim?
Şapkaları taktık. Çok fena bir güneş. Şemsiye.
Bu kadar yağmur.
Yanacağız, yanacağız.
Hava da bayağı açık.
Evet. Gidiyoruz.
Bosna'dayız. Mostar Köprüsü'ne doğru gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Direkt yakıyor böyle şey yani.
Bayağı sıcak yani. Yanacağız ya. Ben bugün gerçekten yanmadığım kadar yanarım gibime geliyor. Korunmama rağmen.
Fena ama sürdün sen şey.
Ve Mostar Köprüsü'ndeyiz. Bekle. Başlayabilirsin.
Şu gördüğünüz köprü iki sevgili evleneceği zaman babasının kızı vermesi için bu köprüden atlaması gerekiyormuş. Eğer bu köprüden atlayamazsa babası kızı vermiyormuş.
Ah hikaye.
O atlamanın şeyi neydi? Ne atlama stiliydi o?
Hadi çekil.
Zebra atlama stili miydi? Yani zebra atlama stiliyle atlaması gerekiyormuş tabii ki.
Zebra atlaması.
Benim şemsiye.
İşte yüksek buralarda.
Çok kalabalık bir de. Fotoğraf çekilmek de çok zor.
Ya bakın arkadaşlar kalabalık olmaya başladı.
Manzarayı da göster.
Çekilelim hadi lütfen.
<laughs> Özge isyanları.
Nerede?
Altında Made in Çin yazıyor. Çin malıdır diyor.
Boş ver, onu kopartacağım zaten.
Ay düşüyordum. Yani bardak aldım. Ama Türkiye'den aldık getirdik.
Çin'den gelmiş. Neyse o zaman bir şey diyeceğim. Benimki Türkiye'den gelmiyor. Çin'den geliyor anasını satayım.
<laughs> Çin'le Türkiye'ne. Böyle köprü.
Neyse sen bunları atarsın.
Ha, atlıyorlar.
Senin binelim.
Nereye?
Bot turu var ya.
Ay var ya ölsem atlayamam şuradan.
Atlayacaklar mı? Söylesene. Çekelim.
Para verirsin atlarlar.
Sen mi?
Ha, belimi vurdum ha.
<laughs> Dikkat edin.
Ne ara oldu? Bir şey diyeceğim, ne ara oldu?
Çok kaygan bu.
Ben görmedim. Kızlar dikkat edin valla bardaklar gider ağlarım oturup.
Şeye basman lazım. Öyle gitme. Şöyle.
Öyle gidiyorum.
Yavaş yavaş.
Anasını One person for this.
No, this one plate is for two person.
Two person.
Yes.
Bu iki kişilik.
Aa, o zaman bir tane söyleyelim.
Özge Hanım, fikirlerinizi alalım.
Benim için 10 üzerinden 6. Yalan söylemeyeyim yani. Çok aşırı benim bir daha yemem.
Sen?
10 üzerinden 7 diyebilirim. Böyle kıymalı bir dolma, yani bol etli bir dolma.
13.
Bir şey eksik ama bir şey eksik. Bir baharatı eksik.
Evet.
Siz?
Ve en çok hoşuma gitti. 10 üzerinden 8 veriyorum ama Türk yemekleri gibi değil.
Yani biraz yani bizim Türk dolmaları gibi olmuyor.
6 ya ben. Evet.
Biraz kuru ve böyle bir tadı yaman yani.
Bir baharat eksik.
Heh, baharat aynen.
Baharat.
Ama güzel, yiyoruz. Afiyet olsun bize.
Güzel. Bak biraz şey yapsana.
Aa, burada kimleri görüyorum?
Ne güzel.
Hello.
Merhaba.
Ay çok güzel otelimiz ya.
Yemek hazır. Yemek hazırlanmamış ya.
Bugün çok güzel bir yerde konaklıyoruz. Ve hepimizin ayrı ayrı evleri var. Çok tatlı bir yer değil mi Özge Hanım?
Çektin mi?
Çok tatlı bir yer. <laughs>
Bile.
Otelimiz. Bahçeli ev. Kraliçe, kraliyet ailesinde.
Aynen. Hayır böyle bir özel bir davet var. Hepimiz böyle konsey toplandık. Aynen.
Sen şık bir yerde yiyeceğiz yemeğimizi.
Çok güzel yemek.
Ya yüreğime boş ver de el alem ne derse desin. Hadi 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 hadi.
Ansızın içimi açtın, yapma dedim, yaptın gönül. Gözleri senden uzaktı, fark edilmez bir tuzaktı. Sana aşık oldum, aşık oldum, aşık oldum, aşık oldum.
Her toplantının aslında düşmanımıza daha fazla zemin hazırlama çalışması olduğunu fark edince Avrupa'nın ne demek olduğunu anlamıştım. Onlar için biz yoktuk. Avrupa'nın ortasında bir halk, Sadece Müslüman olduğu için, hakkını, hukukunu demokrasiyle aradığı için katillerin önüne elleri bağlı halde terk edildi. Ben halkıma bir savaşın yaklaştığına dair ikaz ettim ama itiraf etmeliyim ki bir savaş.
Hersek'te her yerde Hristiyan ve Türk mezarlığı diye ayrılmayacak. İkisinin aynı anda olduğu yerleri de göreceğiz. Ve burada sağ tarafa doğru bakın. Yine gördüğünüz mezarlıklarda bir şey dikkatinizi çekecek.
Bayağı güzel. Bir de şurada bir...
İki porsiyon kıymalı. Burada. Sos.
Boşnak böreği yemeye geldik. Ve yoğurt soslu bayağı lezzetli gözüküyor. Çok güzel.
Şöyle şurayı.
Yiyelim.
Biraz yok.
Bosna'dayız.
Yakınlaştırmana gerek yok. Hepimiz çıkıyoruz.
Bugünkü durağımız Bosna Hersek.
Börekleri yedik. Bayağı kalori.
Şimdi onu yakıyoruz.
Şu an yakmaya inat ettim. <laughs> Yanacak, bütün kaloriler yanacak.
Ali İzzet Begoviç'in kabrine gidiyoruz.
Ya onu görmeden gitmek olmaz.
Gidiyoruz.
Şöyle gidiyoruz.
Evet, Saraybosna sokaklarında kayboluyoruz.
Kayboluyoruz. Fotoğraflara kaybolduk hem de.
Burası Yeni Saraybosna değil mi?
İyi abi.
Yeni yapılı.
Yeni Avusturya diyorlardı. Ne demiş? Avusturya Caddesi.
Avusturya, evet.
Evet.
Avusturya yapıyorlar.
Çok güzel şöyle bakabilirsin.
Çok güzel. Yürüyelim, gidelim o zaman. Hadi bakalım.
Bu tarafa doğru gidelim artık.
Okey. Gidiyoruz. Yine kaybolduk.
Önümüzdeki neydi ismi? Nagi neydi?
Saat Kulesi değil miydi?
Evet, saat kulesiydi galiba. Birazdan göstereceğiz. Çok güzel, çok ihtişamlı gözüküyor. Bence beğenecekler değil mi?
Bence güzel ya. Burası gayet tatlı ve minik bir yer ve güzel bir yer yani.
Güzel, aynen. Burası daha çok.
Hani canlı müzik.
Şu an yokuşu çıkıyoruz.
Çok pis yandım arkadaşlar. Çok pis yandım.
Ne yaptı, ne yaptı?
Çok fena, fena yandım ya.
Söyle söyle. Göster bak. <gasps> Gerçekten güneşti. Ben sandım ki şemsiyeyi aç.
Açınca bile etki etmiyor be.
Dinlemezsen bu öyle olur.
Açınca bile yanıyorum.
Ya.
Şurada bak dedim sana.
Yeni bir su değil alt tarafı.
Böyle mi oluyor?
Evet. Dök dök dök. Oh, bol köpüklü. Mis mis. İç bakalım, tadını beğenecek misin? Türk kahvesiyle aynı mı?
Zaten o Türk kahvesi değil mi?
Nasıl?
Güzel. Güzel ama biraz daha sert. Bir şeker atacağım bir tane. Hadi neyse şeker seçeyim. Zaten çünkü şunu vermişler yanında.
Şöyle. O sıcakmış bayağı. Ah, elim yandı. Sen nasıl döktün bunu?
Acıya dayanıklıyız be kardeş. Bu ne ya?
Bir de dudak payı bırakacağız oraya.
Yani.
<laughs> Yani kahve anca bu kadar. <laughs> Ya kahveyi resmen bakalım dur dur dur.
Hani sanki hayatımızda hiç Türk kahvesi içmemişiz.
Ne?
Buraya kadar
Hayatımızda hiç Türk kahvesi içmemişiz gibi biz Boşnak kahvesi içemiyoruz.
dolduruyorum. Buraya kadar.
Ama en güzelini Sercan bu arada doldurdu.
Bize kup lazım.
Bu dudak payı.
Alkışlayın. Bu arada ben kulp olmadığı için çok zor. Tutamıyorum. Çok sıcak.
Oraya bir dudak payı bırakman lazımdı.
Evet. Yöntemini beceremedim. Ama olsun ya.
İlk defa kulpsuz fincanlı kahve içiyoruz da. Şeyi de anlatsana.
Çok güzel. Hı.
Şu olayı da anlatsana. Neden kulpsuz?
Nasıl anlatacağım? Ne?
Neden?
Neden kulpsuz?
Bak bak. Seni de
Çünkü neden köpüksüz? Çünkü bayağı hızlı döktüğüm için köpüksüz.
Yok, kulpsuz.
Full.
kupsuz diyor.
Nasıl yani? Nasıl yani ya?
Neden bu kupsuz?
Neden kulpsuz?
Unuttum onu.
Ben söyleyeceğim.
<laughs> Tamam söyle.
Bir boşnakla bir Sırp bir yerde oturmuşlar değil mi? Bir yerde oturmuşlar yani. Yalan mı?
Doğru.
Bir yerde oturmuşlar.
Hı hı.
İlk başta kuplu içiliyormuş.
Tamam.
Kupuyla kaldırırken böyle şey oluyormuş. Haç işareti gibi.
Haç işareti yapmış.
Haç işareti yapmış böyle kaldırırken şöyle haç işareti yapmış.
Hı hı. Evet.
Bana şekil mi yapıyorsun?
Ondan sonra demiş ki hani sen bu hareketi hani haç işareti şekli diye Boşnak söylemiş.
Hı hı. Hı.
Boşnak da o günden sonra elindeki tepsiyi fırlatıp atmış. O günden sonra da kupsuz.
Değerli bilgiyi verdiğin için
Aynen.
Teşekkürler bilgi için.
çok teşekkür ederiz. Afiyetle içelim o zaman.
Bir daha olmasın. Öğrenin de gelin. <laughs>
<laughs> Afiyetle içelim o zaman.
Evet.
Bir tane oyna.
Şimdi.
Evet arkadaşlar. Bu çeşmeden sağdan içersen bir daha geliyormuşsun buraya Bosna Hersek'e. Soldan içersen Boşnak biriyle evleniyormuşsun. Ben soldan içeceğim.
Hadi bakalım inşallah. <laughs> Hadi iç de görelim kısmetini.
Hadi inşallah maşallah.
Oh yarasın.
Su biraz biraz değişik ama yine de serin yani.
Tuzlu mu? Çeşme suyu gibi.
Evet.
Tamam, hayırlı uğurlu olsun o zaman.
İçmiyorsunuz.
Şimdi
Sen içiyor musun?
Ben de içeceğim.
yarın evleniyorum.
Evet, bakalım.
Hadi bakalım. Nigah da bir tane göçmen. <laughs> Boşuna.
Zaten göçmüş yine göçsün. <laughs> Sen de iç hadi sen de.
Hadi sen de iç, sana da bir boş.
Ben Bosna kızı istemiyorum. Ben toprak yeter.
Niye?
Neden?
Boşnak kızları güzel olur be.
Bugün çok kilo almaya ant içtik yani gerçekten.
Evet. Boşnak köftesi tadıyoruz.
Börekten sonra bunu yiyebilecek misin?
Börek ve sonrasında boşnak köftesi, evet.
Yiyebilecek misiniz?
Bence yiyemem. Keşke almasaydık börek.
Ya Özge sen? <laughs> Özge'nin suratı ifadesi çek git. Ne köftesi. Ama mecbur yemek ve bitirmek zorundayız.